Ne yapıyorsun sen burada?
Alara'ları görmeye gittim. Bir de baktım Gözde Hanım da orada. Siz ne yapıyorsunuz asıl?
İşimiz vardı.
İşiniz vardı. Ne iş?
Ben sana sonra anlatırım. Tamam?
Yok yok şimdi anlat. Ya da ya da sen anlat. Ha?
Ateş.
Ne?
Kemerini bağla.
Ben yardımcı olayım baba. Dün gece senin yeni tanıştığını söylediğin bu arkadaşın evinde ne işin vardı? Eğer annem gelmeseydi bunun hesabı dün gece sorulacaktı. Ama bugün ertelendi. Ha? Koşa koşa çıkıp buluşmalar sabah sabah. Gizli telefon görüşmeleri falan. Hı?
Gözde, sağa çek.
Ama Evren Bey,
Bey oldu.
Ateş, bak bilip bilmeden konuşuyorsun, mahcup olacaksın.
E anlatın da öğreneyim o zaman. Ben bilmek istiyorum. Anlatın o zaman bana.
Gözde sağa çek. İn aşağı. Ateş, in aşağıya. Sen devam et. Ne istiyorsun lan sen benden? Niye peşimde dolanıp duruyorsun?
Annemi bu kadınla mı aldatıyorsun sen?
Lan aptal aptal konuşma oğlum.
Ne aptal aptal konuşacağım ben? Her şey ortada işte.
Oğlum bak boyundan büyük işlere kalkışıyorsun. Benim kimseyi aldattığım falan yok.
Ne yapıyorsun o zaman? Hı?
Bu kadın bizim buradan kurtuluş biletimiz, geri zekalı.
Ne?
Biz Bodrum'a niye geldik sanıyorsun sen? Ha?
<laughs> Sen bizi batırdığın için.
Ne? Tabii. Senin bir şeyden haberin yok. Sen öyle anca konuş. Dedenden annene kalan otelin peşine düştük. Ondan geldik.
Ne oteli?
Annenin burada bir otelde hissesi var. Onu satmaya uğraşıyorum ben. Yani uğraşıyoruz.
Gece gece mi uğraşıyorsunuz? Hı? Gizli gizli buluşmalar, nöbetçi eczaneler falan. Ha böyle mi uğraşıyorsunuz siz?
Bak, seni karşıma aldım, adam yerine koydum, konuşuyorum. Benim canımı sıkma. Annenden gizli satmaya uğraşıyorum.
O ne demek ya? Annem niye istemiyor ki oteli satmayı? E satıp gidelim o zaman, basıp gidelim İstanbul'a.
Vallahi onu annenle konuşacaksın.
E peki baba, yani Gözde ile bunun ne alakası var?
Bu kadın burada bir acenta işletiyor.
Hı.
Emlakla ilgili de müşterileri var. Öyle yani.
Baba nerede bu otel?
Sen önce babandan bir özür dile bakayım.
Sana inanmıyorum ki. Nerede bu otel?
Çok mu merak ediyorsun?
Evet, çok merak ediyorum.
Yürü lan. Yürü. Hadi.
Oğlum bu kelebek mi ne var ya? Suya söylediyse dev bittim, haberin olsun.
Ya başlayacağım tribine Cenk ha. Herifin işi gücü yok, kıza mı yetiştirecek?
Belli mi olur oğlum? Ya suya falan aşıksa bu denyomat?
Yazdın yine ha. Sen kafanı rahat tut. O varotik hiç öyle bir şeye cesaret edebilir mi oğlum?
Bilemiyorum kardeşim. Bilemiyorum.
Kaçta gelecek Su?
Gelecek birazdan.
Tamam hadi kararma tamam. Kalk yürüyelim. Koç, hesabı versene.
Yuh. Çok güzelmişsiniz siz ya.
Ayakkabıya bakıp iç geçirmeye son. Sana iş buldum.
İnanmıyorum.
Hani sormuştun ya yuvada müzik öğretmenliği falan.
Evet. Buldun mu yoksa?
Benzer bir şey buldum evet.
E neymiş?
Sen çalsan hafta sonları bizim barda.
Çalayım. Yani çalarım da tek kemanla zor olmaz mı?
Sen hele bir tamam de, ben bulurum yanında klarnet falan.
Oha kelebek. Bir de davul bul düğünlere gidelim.
İyi fikir. Kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Ediyorum.
Oğlum kız artık fakir. Senden iyisini mi bulacak? Kelebek varoşuna inansa gider bankta açma yer. Sen bir gücünün farkına var ya.
Oğlum sen suyu bilmiyorsun.
Neyini bilmeyeceğim? Bu kadar korkuyorsan yapmasaydın. Dün gece ağaç kakan gibiydin. Hiç su falan yoktu aklında.
İnsanın sevgilisi her zaman aklındadır abi. Senin sevgilin yok ki bilesin tabii.
Olacak kanka olacak. Alara ile buralarda biri Angelina gibi takılacağız. Göreceksin.
Aynen kardeşim aynen. Hayaller, hayatlar.
Ya aslansın sen.
Ne oluyor lan?
Oğlum ağzını burnunu kırdıracak bu çocuk bana.
Oğlum söyledi mi lan yoksa suya?
Koş lan koş, koş git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.